Kardeşlerim, kıymetli dostlar, Hazreti Hasan Efendimiz o kırk yedi yıllık hayatının sonunda rivayetler odur ki Hazreti Hasan'ı hanımı zehirledi. Halbuki Hazreti Hasan hanımını döver mi? Hayır. Kalbini kırar mı? Hayır. Kadının peki neyle ikna ettiler? Hasan'ı zehirleyen kadın Cade binti Eş'as. Kadının adı Cade binti Eş'as. Cade. Bu kadını Hazreti Hasan'ın yatağının başında su olurmuş. Çok zehirlemişler. Çok defa zehirlemişler. O zehirin etkisiyle içi yanarmış Hazreti Hasan'ın. Uyanınca böyle hani tuzlu bir şey yiyen adam uyanınca hemen dili damağı kurur, su içer ya. O da su istermiş canı. Su içtiğini biliyor ya karısı. Su tasının içine bir avuç avu zehir dökmüş Hazreti Hasan'ın. Para karşılığı. Binlerce altın vermişler kadına. Hasan'ı zehirle, peygamber torunu. İstiyorum size. Şu üç günlük dünyada değdi mi Müslümanlar? Kaç bin yıl geçti bak. bin üç yüz yıldan fazla geçti. Hazreti Hasan Efendimizin şehadeti hicretin ellinci senesi. bin dört yüz otuz sekizinci senedeyiz. Bak bin üç yüz seksen yıl filan geçmiş. Değdi mi ey kadın? Aldığın altınlar sana mı kaldı? Peygamber torununu suçsuz yere niye zehirledin ki? Hazreti Hasan zehiri içince ciğeri parça parça oldu. Ağzından kan kusmaya başladı. Hazreti Hasan dedi ki, Hüseyin'i bana çağırın dedi, kardeşini. Hazreti Hüseyin Efendimiz Hasan var diye hiç öne geçmemiş. Saygıya bakın. Ehl-i Beyt'teki edebe bakın. Yani Hüseyin'in önüne geçip de ben liderim, ben kahramanım, ben imamım, ben Müslümanların önderiyim filan yapmamış. Hazreti Hasan Efendimiz de Hazreti Ali'den sonra altı ay halifelik yapmış. altı ay sonra Hazreti Hasan Efendimiz Kufe halkı, Irak halkı, Hazreti Ali'ye yaptıkları hainliği Iraklılar, kardeşlerim, Hazreti Hasan'a da yaptılar. İran ihaneti, İran hainlikleri hiç bitmedi. Irak halkı çok hain çıktı. Hazreti Hasan'ı hem terk ettiler, Hazreti Hasan boşu boşuna Müslüman kanı dökülmesin diye halifeliği anlaşma karşılığı Muaviye bin Ebu Süfyan radıyallahu anh'a teslim etti.
Ondan sonra on yıl yaşadı Hazreti Hasan. Babasının vefatından sonra on yıl yaşadı Hazreti Hasan. Halifeliği Muaviye bin Ebu Süfyan'a teslim etti. Sonra on yıl yaşadı. Fakat Muaviye yaşlanınca acaba benden sonra halifeliğe yine Hasan'ı getirirler mi diye Hazreti Hasan'ı ortadan kaldırmak için Muaviye bin Ebu Süfyan'ın ordusundaki, devletindeki o hani belli makama gelenler orayı korumak için ne entrikalar çeviriyorlar. Bazen kraldan çok kralcılar oluyor. Kim yaptı inan bilmiyoruz. Yani ben şudur diye günahını alamam. Ama yapanlar Allah'a hesap verecekler. Hazreti Hasan'ı zehirlettiler karısına. Bunu Muaviye bin Ebu Süfyan radıyallahu anh yaptı diyen Şia tarafı da var. Ama biz öyle bir iddiada bulunamayız. Niye? Elimizde bu konuda sahih bir kaynak yok. Hazreti Hasan'ın zehirlendiğiyle ilgili iddialar güçlüdür. Hazreti Hüseyin'i çağırırlar. Ama kim peygamber çocuğunu zehirlediyse ve zehirlettirdiyse Allah'ın huzurunda nasıl hesap verecek ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.